En son işte bir Ocak ayında geldi 71 trilyon lira diyoruz. Ondan sonra 61 ama tabii Ocak'tan Şubat, Mart bu sürekli artı. 2016'ya kadar gidecek bir şey. İnanın biz şey yapmış olsaydı, borç stoğu netleşmiş olsa 6111'e göre ne yapar ne yapar öderdik. Halka da anlatırdık biz bunu. Bu su borcunu Bandırma Belediyesi ödeyecek. Bandırma Belediyesi kim? Halkın temsilcisi. Eğer zamanında dengeli, adaletli bir şekilde yükü kamuoyunda paylaşarak bu proje götürülmüş olsaydı bir kuruş borç olmaz.
Borcumuz şimdi şey mi, rakam oynak mı?
Yok, her ay artıyor.
Belli mi?
Sürekli artıyor.
Yok şu anda yani şu andaki borcumuz ne abi?
Şu andaki rakamı
80 trilyon mu? 70 trilyon mu?
65'e düşmüştü. Yani bizim 65'te büyük bir ihtimalle şu anda olsa bir şunu söyleyeyim, bizim hisselerimizden her ay en az 600 milyar lira kesiliyor arkadaşlar.
65'e
Yani Bandırma halkına hizmette kullanabileceğimiz kaynak da yine onların yaptığı borçtan şeye atılan taş gibi gidiyor.
Bitmez, bitmez ki böyle.
Ama o bitmiyor ama şimdi oturup da konuşamıyorsunuz. Sizin birine bir borcunuz